Şş, kızım kalk hadi, kendine gel, toparlan.
Geldi kendin kaldır beni.
Ya sen ne laftan anlamayan, ne inatçı, ne kaçık bir keçisin ya.
Yavuz, diyorum ki hazır yatak varken, hazır böyle açılmışken.
Ee? E, giderek ilginçleşiyor.
E hadi daha ne bekliyorsun ya? Gel kollarıma ya. Yarın da basarsın nikah. Hmm, öp. Öpsene. Hmm.
Al sana.
Ay ne yapıyorsun ya?
Biliyorum, bu seni ayıltmaya yetmez. Çünkü sen zaten doğuştan böylesin. Ama şimdi beni iyi dinle. Ben gelmeden bu odadan çıkmak yok. Ne olursa olsun çıkmayacaksın. Anladın mı beni? Kız, şu üstünü başını da değiştir. Şu haline bak. Atinalı Perihan gibi.
Hiç beğenmiyor ya.
Ah canım benim, ablan sana kurban olsun, gel.
Abla. Tarlaya ektim soğan. Tarlaya ektim soğan.
Oo, Beyzademiz gelmiş. Pek bir hızlı çıktın çapkın seni.
Övünmek gibi olmasın, biraz hızlıyımdır. Ne haber lan kro, tamam mı işlem? Salak.
Baksana.
Buyurun.
Oh, oh, maşallah, maşallah.
Tarlaya.
Yavuz! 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 Seher abla. Tanımadı mı ya? Dikkayalı Yavuz bu bizim köyden. Hani ben aşıktım, büyüyünce hep evleneceğim diyordum ya.
Yavuz mu?
He ya. Hem de başkomiseri Yavuz.
Halis, Muhlis!
Misafir mi geldi?
Ay senin, geç şuraya.
Ay, ay, alo.
Bitirin işlerini.
Ya kıymayın bana ya, ben çok gencim. Hem hiç evlenmedim daha.
Artık bir dahaki sefere.
Ya Yavuz'la evlenip öyle ölmek istiyorum. Hiç değilse yan yana gömülürüz.
Üzülme, ben üçünüzü de aynı çukura gömeceğim.
He?
Yat lan. Yat. Yat. Dön lan. Dön. Şerefsizler. Geçsene de şöyle. Dönün kızlar arkanızı. Arkanızı dönün.
Birazdan görecekleriniz hiç hoşunuza gitmeyecek çünkü. Şunu da al. Sen de bir sırtını dön bakayım.
Niye ya?
Oğlum sizi öyle bir eskiteceğim ki var ya, gökteki melekler bile maşallah diyecek size.
İyi misiniz başkomiserim?
Eğim eğim. Eğim, hırsımı aldım biraz. Ambulans çağırın. Kelepçeye gerek yok, zaten bittiler. Hadi alın bunları. Hadi. Kızları da alın. Geçin şöyle. Hadi.
Kalk.
Hadi.
Bunlar okuldan mı kaçmış?
He, okuldan kaçmış. Ya sen hiç akıllanmayacaksın mı? Hiç söz dinlemeyeceksin mi? Ya ben seni ne zaman boş bıraksam başını belaya sokacak bir delik buluyorsun sen ya.
Sen de boş bırakma beni.
E, Benim ceketim aşağıda mı?
Aşağıda amirim.
Yürü. Yürü.
Abo.
Ne çekiyorsunuz lan? Ne çekiyorsunuz? Zibidiler. Artist miyiz lan biz? Artist miyiz? Oğlum benden resim istiyorsanız ben size sonra imzalı bir resim gönderirim. Ulan arkadaş, işi gücü bırakıp bu zibidilere kim haber veriyor? Hangi şerefsiz veriyor bilmiyorum arkadaş ya. Hangi şerefsiz ya? Yürü ya, yürü bir ya.
Amirim, bir ihbar var. Yer buraya çok yakın.
Ay hadi gidelim, niye bekliyor?
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Bizimle mi gelecek? Allah Allah.
He?
Allah Allah. Ulan acaba bunun bıngıldağı var mı? Parmağımı soksam içeriye.
Ya ne oluyor ya?
Yürü.